Üç büyük şairimizde üç farklı ölüm teması görmekteyiz. Tanzimattan itibaren divan edebiyatında alışık olduğumuz İslami bakış biraz gölgelenir. Biraz geri plana itilir. Çünkü çok çok işlenmiştir. Artık söylenmeyen bir şey kalmamıştır bu hususta. Biraz da farklılık olsun diye yenilik arayışı içinde ölüme farklı zaviyelerden bakmak Tanzimattan sonra amaç haline gelmiştir. Bunların başında Abdülhak Hamid'i görüyoruz. Makber'i yazmış. Hanımının veremden ölmesi neticesinde e, Makber diye çok edebiyatımızda bilinen oldukça uzun bir mersiye niteliğindeki eseri yazmıştır. Ancak bu eserde ölüme bakış divan edebiyatındakinden son derece farklı ve değişiktir. Divan edebiyatında yüzyıllar içinde şairlerin ölüme bakışı Allah'ın bildirdiği şeklindedir. Bir teslimiyet içindedirler. İman ile ölüme bakarlar. Ancak Tanzimat'tan sonra Hamid ile başlayan akımda ölüm biraz daha felsefi bir bakış açısı gerektirmektedir. Böyle olunca da ölümü kabullenememe, madem ölecektim niye var oldum? Ölüme karşı bir tür isyan, itiraz gibi sesler maalesef yükselmeye başlanır ki bunun başlangıcı Abdülhak Hamid'tir. Makber isimli eseri çok meşhurdur, bilmeyen yoktur. Eyvah ne yer ne yar kaldı, gönlüm dolu ahuzar kaldı. Şimdi buradaydı gitti elden, gitti ebede gelip ezelden. Ben gittim o haksar kaldı, bir köşede tarumar kaldı. Baki o enisi dilden eyvah, Beyrut'ta bir mezar kaldı. Hanımı için söylüyorum bunları, Fatıma Hanım için. Bununla giriş yapar. Fakat zaman zaman bu iki yüz küsur benttir sanıyorum. Rakam aklımda yanlış kalabilir. Uzunca şiirde zaman zaman isyana vardığı görülür. Önceki klasik dönem daha çok mutasavvıf olan şairlerimizde görülen ölüm temasının yerine ölüme niçin sorusunu getiren adam. Niye ölüyoruz? Sebep ne? Madem ölecektik niye yaratıldık? Gibi bir takım itirazlar görülür. Hatta bunda o kadar ileri gider ki neredeyse haşa Cenab-ı Hakk'a hesap sormaya kadar varır. İşte mesela şu mısra maalesef onundur, ürpererek söylüyorum. E, Makber'de geçer. E, gördük seni ey hakimi mutlak, ey hastalara veren şifalar. Allah-u Teala diyor. Bu kadar ileri gitmiştir. Ancak hemen sonra rücu eder, döner. Sen Halık'ımızsın, ettik iman. Bir sende bulur bu espayan. Sen varken olur mu ahiret yok? Yok şüphe ki sende mağfiret çok. Bildim sana vasıl oldu canan. Gördüm seni istiyor bu can. Tekrar buyur fakat hayatın, can ver ona vermedinse derman. Diye dönüş yapar. Ama ilk defa bunları Tanzimat'ta görüyoruz. Daha önceki yüzyıllar içinde gelen pek çok divan şairimizde bu şekilde Allahu Teala'yı haşa sorgulama tarzı yoktur.
Tanzimatla beraber büyük, üçüncü büyük İslam medeniyeti maalesef çöküşe geçmiştir. Ufuklar gölgelenmeye başlamıştır. Akıl karanlığı imanın üzerine örtmeye başlamıştır. Bu bakımdan felsefenin, batıdan gelen rüzgarların tesiriyle ölüm gibi muhteşem bir muazzam hakikat kul bakış açısıyla itirazlara yol açar vaziyete gelmiştir maalesef. Birincisi Abdülhak Hamit Tarhan. Ölüme çok farklı bakan ikinci bir şairimiz ise Cahit Sıtkı Tarancı'dır. Cumhuriyet döneminde yaşamıştır. Diyarbakır asıllıdır. Büyük bir şairimizdir. otuz beş Yaş adlı meşhur şiiri hemen herkesin dilindedir. otuz beş yaşa kadar herkes onu çok sever. otuz beşten sonra kimse okumaz. <laughs> otuz beş yaşına kadar önceleri herkes onu okurlar. otuz beş yaşı geçen kimsenin okuduğuna pek şahit olmadım. E, fanilik, geçicilik ve bunu kabullenemeyişlik söz konusudur. Ama Cahit Sıtkı'da ölüm maalesef çok dehşetli bir şeydir. Ölüm korkusu adeta onda fobi halindedir. Çünkü Cahit Sıtkı'ya göre hayat dediğimiz keyfiyet sadece doğumla mezar arasına sıkıştırılmış bir şeydir. Hayatı sadece burada görüyor. Ne öncesi var ne sonrası var. E doğal olarak böyle olunca da kabullenemiyor ve çok çok korkuyor. Ölümden ödü kopuyor. Ölüme karşı titreyen şairimiz. İşte meşhurdur, bilinir bu. Yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün, gözünün yaşına bakmadan gider. O kesinlik, o çaresizlik, Cahit Sıtkı'da sadece bu dünya içinde sınırlı kaldığı için hakikaten dehşetli bir çıkmazdır. Bir çıkmaz sokaktır ölüm. Onu öyle görmektedir. Ve çok korkmaktadır. Ölümden o kadar korkmaktadır ki, gün çekildi pencerelerden, aynalar baştan başa tenha, ses gelmez oldu bahçelerden, gökyüzleri döndü siyaha. Korkuyorum bu gecelerden, benim şimdi beni seyreden, bel bağladığım tepelerden gün doğmayabilir bir daha. Bakın ölüme bakışa bakın siz. Adam akşamdan bile korkuyor. Ya ölürsem? Çünkü ölüm her şeyin bitişi, ondan sonrası yok. Öyle kabul ediyor. Böyle gördüğü için de bunu kimse kabullenemez. Hakikaten insanoğlu bunu kabul edemez. Hele hele insan, ebediyet için yaratılan insan, bu dünya hayatındaki belli bir zaman aralığındaki bulunuşunu dünya hayatına mahsus kabul eder. Öncesini de sonrasını da yok farz ederse dayanılmaz cehennemi bir buhrana düşer. İnsanlık ve yaratılış itibarıyla bunu kabullenmek hakikaten cehennem azabıdır. Ve Cahit'te maalesef bunu görmekteyiz.
Ölüm fikrine kafayı dehşetli bir surette takmış olan üçüncü büyük şairimiz ise Necip Fazıl Kısakürek'tir. Hamit'te ölüm niçin? Ölüm niye var? Cahit'te ölüm fobi, korku ve dehşet. Necip Fazıl'da ölüm ise ne sorusunu getirir. Ölüm ne? Ölüm ne? Bu merakında o kadar derinleşir ki Necip Fazıl, adeta ölümün ne olduğunu anlayabilmek için ölmeye hazır hale gelir. Yani anlayabileceksem hemen öleyim. Bu hale gelir. Nitekim vefatında oğlu merhum, o da rahmetli oldu. Mehmet Kısakürek'in bildirdiğine göre vefatında başucundaymış babasının. Son sözü şudur Necip Fazıl'ın. Demek böyle ölünüyormuş. Necip Fazıl'ın son sözü bu. Demek böyle ölünüyormuş. Bakın orada bile ölmesi umurunda değil. O merakını dile getiriyor. Demek böyle ölünüyormuş. Şiirlerinde ölüm karşısında tabii bütün beşeri ürpertileri görürüz. Ancak son demlerinde ölümü çözmüş gibidir Necip Fazıl. Bir sağlam seyri sülûk yaşamasa da o ünlü buhranları ve ateşin zekasıyla ölüm kavramını Necip Fazıl zorluklar ve sancılardan sonra çözer. Ölüm güzel şey, budur perde arkasından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? O dem ki perdeler kalkar, perdeler iner, Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner. Son günüm olmasın dostum, çelengim, top arabam, alıp götürsün beni tam dört inanmış adam. Diyerek ölümün bu dünya hayatından başka bir aleme geçiş olduğunu gözle görür gibi bir hakikat şeklinde bize sunmayı başarmıştır Necip Fazıl Kısakürek. Mehmet Akif'te ölümü görüyoruz. Mehmet Akif edebiyatımızın kükreyen aslanıdır. Kükreyen bir aslandır o Mehmet Akif. Ve İstiklal Marşımızın şairidir malum kendisi. Ne yazık ki kendisine çok feci vefasızlıklar yapılmıştır. Bu kadar büyük bir şair, hem de milli mücadelenin sesi olan şiirleriyle, Anadolu'daki vaazlarıyla milli mücadeleyi şahlandıran şair, inanın başka bir ülkede olsaydı Shakespeare ayarında itibar görürdü. Bizde ise maalesef, maalesef üzülerek söylüyorum, böyle bir şairi, böyle bir vatan sevdalısını vatandan kaçmak zorunda bırakmışlardır. Vatan vatan diye diye neredeyse hayatını verecek olan Mehmet Akif öyle bir hale getirilmiştir ki bizzat kendisi vatanı terk edip Mısır'a gitmiştir. Ve giderken de kendisinden sonra okunmak ya da basılmak üzere bıraktığı şiir şudur. Türkiye'deyken bu, kendisi buradayken ilan etse belki hayati tehlike olacaktır. Gittikten sonra. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma küfretti mi hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım.
Üç buçuk soysuzun ardında zagarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşıkım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlı isem kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boyunum. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Mısır'a gider. Vatan şairi vatanından ayrılır. Orada bir altı sene kadar kalır. Üzüntüsünden, kahrından şiroz hastalığına yakalanır. Türkiye'ye tekrar döndüğünde artık bitmiş, tükenmiş, posa haline gelmiş bir Mehmet Akif'i görüyoruz. bin dokuz yüz otuz altıda döner, döner dönmez takibata uğrar. Taceddin dergahına gider, orada bir müddet kalır. İstanbul'a döner, şu olur, bu olur ve Mehmet Akif ruhunu teslim eder. Ancak vefatından önce söylediğini tahmin ettiğim şu mısraları da söylemeyi ihmal etmez. Şu serilmiş görünen gölgeme imrenmedeyim. Ne saadet hani ondan bile mahrumum ben. Daha bir müddet eminim ki hayatın yükünü dizlerim titreyerek çekmeye mahkumum ben. Çöz de artık yükümün kör düğüm olmuş bağını, bana çok görme ilahi bir avuç toprağını. Akif'in son sözleri. Şairce ölmüştür. Vefat eder. Ancak vefatı bile tam bir utanç vesilemizdir. Mehmet Akif'in cenazesi rastgele tanınır. Dostu Hamdullah Suphi mi, Hasan Basri, şu anda hatırlayamadım. Bayezid Camii'nde öğle namazını kılarken haber verilir ki cenaze namazı var. Üç garip, üç tane kimsesizin cenazesi var. Diyor cenaze namazını kıldık. Tabutlardan birini açtım ki aman Allah'ım Akif. Akif tanınmamış. Akif'in ölüsü bile gariptir. Bir garip ölmüş diyeler. Üç günden sonra duyalar. Soğuk su ile yuyalar. Şöyle garip bencileyin diyor ya Yunus Emre. Akif'in ölüsü bile maalesef kadri bilinmeyen, ölümünde bile kadri bilinmeyen dehşetli bir nankörlüğün muhatabı olan şairimizdir Mehmet Akif. Böyle e, daldan dala atlayarak anlatıyorum çünkü sistemli bir konu şekilde anlatmanın bu programa e, sığmayacağını biliyorum. Divan edebiyatına geçtiğimiz zaman ölümün şairin mizacına göre farklı görüldüğünü görürüz. Nitekim mesela Fuzuli'de ölüm vuslattır, düğündür. Bu dünya hayatı, dünya çilesi, dünya sürgününün bittiği yerdir. Bir mülemmasında şöyledir. Mülemma şu demek, divan şairleri entelektüel şahsiyetlerdir. Her biri birkaç dil bilir, medrese ehlidir, alimdirler divan şairleri.
Böyle olunca da şiirlerinde birkaç lisan kullanabiliyorlar. Bu maharetini sergiliyorlar. Bir şiirde birkaç dil kullanabiliyorlar. Mülemma bir şiirde iki ayrı dil kullanma sanatıdır. Mesela bir gazel beyitler halinde yazılır. Her beyit iki satırdır. Mesela bir gazelin her beytinin birinci mısrağı Türkçe, ikincisi Arapça. Birinci mısrağı Türkçe, ikincisi Arapça. Hep böyle getirirler. Fuzuli'nin bir mülemmaından biraz şiire girmeyeyim de sonuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Diyor ki, Subhudem gülzar içinde çaldı bülbül erganun, eyyuhel uşşâ kumu innekum la tesma'un. İkincisi Arapça. Gözlerin serhoş olanda bade-i pürhun içer, zir-i lebde çağrışır saki ve lahum yahzanun. Son beyte dikkat. Ey Fuzuli, yar yolunda can verirsin akibet, İşidenler diyeler inna ileyhi raciun. Bakın ölüm. Ey Fuzuli, sonunda onun yolunda bir gün öleceksin. İşidenler derler ki inna ileyhi raciun. Bu ayet. Allahu Teala müminlerden bahseder. Onlar ölüm karşısında ne derler? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz. İnna ileyhi raciun, ona döneceğiz demektir. Ey Fuzuli, yar yolunda can verirsin akibet, işidenler diyeler inna ileyhi raciun. Ey Fuzuli, sonunda o sevgilinin yolunda canını vereceksin. İşidenler de diyecekler ki biz zaten ona döneceğiz. Sevgilinin kim olduğu anlaşılıyor mu burada? Biz zaten ona döneceğiz. Bu dönmek meselesi e, bendenizi de acizane çok etkilemiştir. Allahu Teala müteaddit ayetlerde ölüm hakkında şunu söyler. Bize döndürüleceksiniz diyor Allahu Teala. Bak bize geleceksiniz demiyor. Çok ilginç. Döndürülmek ne demek? Zaten oradaydık ki dönüyoruz. Bu o kadar mutluluk veriyor ki insana. Ölüm Allah'a dönmek ise, gerçek sahibimize, Halık'ımıza, Malikimize, bizi yoktan var edene ve bize karşı hayatımız boyunca bu kadar merhametkar davranan Allah'a dönmek ise, bırakın bir daha öleyim, bir daha öleyim. Bundan güzel ne var? Ona dönüyoruz. Demek ki ondan uzaklaşmışız ki ona dönüyoruz. Demek ki gurbetteymişiz. Demek ki sürgündeymişiz. Ölüm ona dönüp sümme ileyna turcaun diyor. Döndürüleceksiniz. Dönmek asli vatana dönüştür. Geldiğimiz yere dönüştür. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Tin suresinde Allahu Teala zeytine, incire, Tur-i Sina Dağı'na ve Mekke'ye yemin ederek der ki, insanı en güzel bir kıvamda halk ettik. En güzel kıvam diyor, dikkat edin. En güzel biçimde, en güzel şekilde demiyor. En güzel bir kıvamda, takvim, ahseni takvim diyor. Kıvam oran demek. Bu söz mucize. Hakikaten kromozom sayısı bir fazla oldu mu ya da bir eksik oldu mu sendrom oluşuyor. Tam oran. Ve Allahu Teala kıvam diyor. En güzel bir kıvamda halk ettik. Bir sonraki ayet ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Ve onu aşağıların aşağısına indirdik. Bu dünya işte.
Allah'ın en güzel bir kıvamda halk ettiği en muhteşem eseri kendisine son derece dar gelen zindan olacak bir yere indirilmiştir. Ve ölüm buradan çıkışın terhis tezkeresi. Ölüm diploma almak demek. Ölüm tezkere almak demek. Vatana dönmek demek. Ölüm bu. Divan edebiyatında özellikle tasavvufun tesiriyle çok mükemmel örnekleri verilmiştir ve ölüme karşı adeta hasret duyulmuştur. Şairlerimizin pek çoğu biraz da tabii Mevlana'nın tesiriyle ölümü şebi arus görmüşler. Şebi arus ne demek? Düğün gecesi. Sevenle sevilenin birbirine kavuştuğu gece. Şebi arus bu. E hakikaten de bu aciz aklımızla ve yirmi birinci yüzyılın üstümüze püskürttüğü toz toprak içinde biz bile fark edebiliyoruz ki bu dünya hayatında, bendeniz altmışlı yaşların içindeyim. İnanın bu dünya hayatında mutlu olduğumuz günler parmak sayısını geçmez. Gençlere soruyorum, onlar genç ya, öğrencilerime soruyorum. Ee, üzüldüğünüz günler mi daha fazla yoksa sevindiğiniz günler mi? O genç yaşında bile diyor ki hocam üzüldüğümüz gün birkaç gün, sevindiğimiz gün en fazla birkaç gündür. Dünya hayatı üzülmelerin yeri, üzüntü dolu günlerin geçirildiği bir yer. E bu dünya hayatından ne gördü ki bir de Allah korusun ya ebedi olsaydı, burada ebediyen kalsaydık halimiz ne olacaktı? Bu yetmezmiş gibi üzerine yaşlılık da bindi. Sevdiklerimiz tek tek gidiyorlar. Burası gurbetin, üzüntünün, hasretin, bitmenin, tükenmenin yeri. Hayal kırıklıklarının yurdu bu dünya. Kim umduğunu bulabilmiş? Oysa bize verilen arzular, istekler, iştahlar başka bir aleme göre olduğu için bu dünya kafi gelmiyor. Bu dünyanın tamamını bir adama verseniz ve o adama da üç yüz sene ömür verseniz ve üç yüz sene de hep genç kalmasını sağlasanız inanın yine de yetmeyecektir. Çünkü size verilen cihazlar, size verilen istekler başka bir alemde ebediyen doyurulmak üzere verilmiştir. Bu dünya çerçöptür, sizi doyurmaz. Bu dünya yetmez size, hepsini verseler yine yetmez. Madem ki böyledir, öyleyse bu dünyada kalıp yaşlanmanın, yıpranmanın ne alemi var? Yahya Kemal diyor ki, ölmek kaderde var, yaşayıp köhnemek hazin. Yok mudur buna bir çare ya Rabbel alemin? Yaşayıp eskiyeceksin, köhneyeceksin, yaşlanacaksın. Artık dünyada gereksiz bir hale geleceksin. Ne dünya seni istiyor ne sen dünyayı. Öyleyse ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Bu bakımdan ölüm hakikaten bu dünyanın bütün ıstıraplarından bir kurtuluş. Bir kere hayal kırıklıkları bitti. Yaşlılık bitti. Hastalık bitti. Ölüm korkusu bitti. Ölümle ölüm korkusunu yendiniz. Ve inşallah Rabbimden bunu istiyorum. Öbür tarafa yüz akıyla bizi geçirirse karşılanacağız. Bizden önce gidenler bizi karşılıyorlar. Hoş geldin. Bitti. Dünya hayatı hepsi geride kaldı. Üzülme artık. Onlar geride kaldı. Şimdi Rabbine döndün.
Diyecekler ve biz artık yaşlanmanın, hastalanmanın, hayal kırıklığının olmadığı bir alemde Rabbimiz tarafından ebediyen ikram göreceğiz. En güzel bir kıvamda yarattı, aşağıların aşağısına indirdi. E, rahmet, merhameti sonsuz. Kullarına çok merhamet eder. Yardım olsun diye peygamber gönderdi. Bak, peygamberlere uy kurtul buradan. Kitap gönderdi. Yetmedi dört kitap indirdi. Yetmedi alemlere rahmet olanı da gönderdi bize. Akıl verdi bize. Büyük zatlarla tanımamızı, tanışmamızı hiç itiraza hakkımız yok. Allah bize o kadar çok şey verdi ki hiç gıkımızı çıkaramayız. Hiç itiraza hakkımız yok. Ve hepsi aynı şeyi söylediler. Burası fani ama ebedi bir yer var, oraya yönlendiriliyorsun. Burası bir bekleme salonu. Bir padişahın huzuruna çıkarken önce seni bir salona alır bekletirler. Öyle hemen padişah pat diye çıkamazsın. Orada biraz ikram ederler. Çay kahve gelir. Ondan sonra huzura çıkacaksın. Bekleme salonunda sana yapılan ikramları görüp de padişahı unutmak olur mu? Hizmetkar getirdi biraz işte meyve şubu verdi diye hizmetkarın eline ayağına kapanıp da sanki padişah oymuş gibi ona tapınırsan ceza görürsün. Bu işin yolunu yordamını yüz yirmi dört bin elçisiyle insanlığa bildirmiştir. Hele en sonuncusu ayna gibi bize göstermiştir. Hele en sonuncusu. Başka bir alem var. Oraya yönlendirilmekteyiz. Oradaki o alemde rahat etmek için burada ne yapmanız gerektiği Kur'an'la size bilir. Harita belli, reçete belli. O kadar merhametli bir sultandır ki Allahu Teala hem imtihan eder hem imtihan esnasında kopyamızı da verir. Cevabımızı da bilir. Böyle yap diyor. Böyle yap kurtul diyor. Allah kulunu cennete götürmek için vesileye bakar. O Allah'tır. Merhametlerin en merhametlisidir. İster ki, hatta şu hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Size Allah'ın en haz ettiği şeyi haber vereyim mi? En zevk aldığı, hoşlandığı şey. Zevk almak, hoşlanmak kullara mahsus. Allah bundan elbette münezzeh. Fakat biz anlayalım diye. Allah'ın en memnun olduğu şeyi haber vereyim mi? Allah ve Resulü bilir ya Resulallah diyorlar sahabiler. Bilmiyoruz biz, siz bildirin. Diyor kul günah işler. Günah işledikten sonra tekrar kırık, dökük, perişan Allah'a döner. Başka nereye gidecek? Başka nereye gidecek? İşte o dönüş var ya diyor Allahu Teala'nın en haz ettiği haldir. Günah işler tekrar ona sığınır. Adeta küçük bir benzetmek gibi olmasın. Küçük bir bebek düşünün. Annesinin kucağında işte yaramazlık yapar, şu bu yapar. Annesinin hı der kızar. Hemen bir daha annesinin kucağına sığınır. İnsanın yaptığı budur. Ve Allahu Teala'nın en şefkat gösterdiği hal, kulun günahtan sonra başka kapı olmadığını bilip, geldim ya Rabbi sana sığındım. Lütfun da hoş, kahrın da hoş. Başka gidecek yer yok. Kuddusi Baba aklıma geldi. Şeyh Kuddusi Efendi meşhur. Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Hadden tecavüz eyledim, deryayı zembi boyladım. Malum sana ben neyledim, cürmüm ile geldim sana.
Adın senin gaffar iken, ayıp örtücü settar iken, kime gidem sen var iken, cürmüm ile geldim sana diyerek Rabbine döner.